Arkadaşlar, zamirleri gördük. Zamirleri hep beraber hatırlayalım.
Hüve, hüma, hüm, hiye, hüma, hünne,
Huve, hume, hum, hiye, hume, hunne, ente, entume, entum, enti, entüme, entunne.
en, en, ene, nahnu.
Güzel. Şimdi maziyi çekeceğiz. Muda, e, mazi fiili çekeceğiz.
Nasara. Evet, nasara, nasara, nasaru, nasarate, nasarne, nasarte, nasartuma, nasartum, nasarti, nasartuma, nasartünne, nasartü, nasarne.
Nasara, nasara, nasarat, nasarate, nasarte, nasartume, nasartum, nasarti. Şimdi mudari'yi çekiyoruz. Yansuru, yansurune.
Yensurani, tensuru, tensurani, tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne, ensuru,
Tensurani, yansurun. Tensurani, tensurne.
Çok iyi.
nensuru.
Şimdi
Zamirlerle
öğrenmiş olduğumuz zamirleri, mazi fiilleri ve mudari fiilleri beraber kullanalım. Mesela huve,
Nasara.
o Halid. Mazi fiille kullanıyoruz. Nasara yardım etti.
Evet.
Huve, o erkek. Yansuru yardım eder, ediyor, edecek.
Evet.
Bu şekilde zamir ve fiilleri beraber kullanacağız.
Çekelim. Ve nasara diye böyle.
Evet. Huve nasara.
Nasara.
Mazi olarak, mudari olarak yansuru.
Yansuru. He.
Önce mazi.
Huve o erkek.
Nasara.
Nasara mazide.
Yardım. Yardım.
Yansuru mudaride.
Müdahale.
Mudaride.
Peki.
Önce nasara.
Hume nasara mazide.
Nasara. Yensurani.
Mudariye gelince hume
Hümer. Yensurani.
Yansurani.
yansurani.
Evet.
Geldik. Hum.
Hum.
Hum
Nasaru.
Nasaru.
nasaru
Nasaru.
Nasaru.
mazide.
He.
Peki mudaride Halil Bey?
Yans.
Hum yansuran.
Ne? Evet.
Yansurune.
Hüm yansurun.
Güzel. Hiye. Hiye.
Tensuru ya da nasara, nasara, nasara.
Hiye nasarat mazide.
Evet.
Hiye nasarat. Mudaride hiye tensuru.
Hiye tensuru. Tensuru.
Hiye tensuru.
Evet.
Peki.
Hüme.
Hume nasarate mazide.
Nasarate. Nasarate.
Mudaride
Tensurani.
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 Peki. Hunne
E, Nasarne.
Nasar.
nasarne
Nasarne.
Nasarne.
mazide nasarne.
Nasarne.
Mudaride
Yansurne.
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 Hünne yansur.
Güzel. Gayipler bitti. Geldik muhataplara. Ente sen erkek.
Nasar.
Nasarte mazide. Mudaride tansuru.
Tensuru.
Entume
Entuma.
Tensurani.
Nasartu.
Nasartume mazide, mudaride
Nasartuma.
Entüme tensurane.
Tensurani.
tensurani. Entum
Entum nasartu.
Nasartum.
nasartum mazide, mudaride
Entum nasar
Tensurune.
tensurune. Çok iyi.
tensurune.
Enti nasarti
Nasarti.
Nasarti.
mazide, mudaride
Tansurune. Tansurune.
Tensurine.
tensurine.
Tensurune.
Entume nasartume
Nasartüme.
Evet.
Entüme tansurane.
mazide, mudaride tensurani.
Entüme tansuran. Tensurani.
Entunne nasartunne
Nasartune. Nasartune.
Nasartünne.
mudaride
Tensurne.
Tensurne.
tensurune. Ene ben nasartu mazide, mudaride ensuru.
Ene. Nasartu. Nasartu. Tensuru.
Tensuru.
Son olarak nahnu biz
Na, nasarne.
Ne.
nasarne mazide, mudaride
Nensuru.
Nensuru.
tensuru. Şimdi bunu değişik fiiller üzerinde kıyas yaparak kıyas yaparak her bir arkadaşımız her bir arkadaşımız biri ketebe üzerinden, biri karae üzerinden, diğeri alime üzerinden, harece, dehale üzerinden mesela bunları çekmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
Hocam.
Kapatıyoruz.
Evet.